Enerji blokajları çeşitli travmalar sonucu olabilir, ameliyat izleri sonrası olabilir veya bazen her zaman olmayabilir, bazen bir bölgede yapılan bir dövme, piercing gibi kalıcı şekilde çeşitli takıların uygulanması veya bir kemiğinizin kırılması, daha sonra iyileşmesi sonrasında vücudumuzdaki bu enerji akan sistemler üzerinde eğer bir iz varsa, bir ameliyat varsa, bir travma varsa bu bölgede enerji o düzlemde kesilmiş oluyor. Fasyamızın vücudumuzda bütün iç organlarımızla ve kas sistemi arasında bağlantıyı saran fasya denen bir organ ve bir e, sistem var. Bu sistem bazen hafızaya almış olduğu bu e, travmayı hafızasına alıyor. Mesela ben işte giderken kolumu kırdım ve o kırık esnasında bir acı hissettim. Bu kırıkla ilgili acıyı hisseden veya bu ağrıyı hissettiren çeşitli kimyasallar buradan salındı. Fasya eğer bu travmayı hafızaya almışsa bu kırığım iyileştikten sonra bile bu bölgede sanki her gün yedi yirmi dört burada bir travma varmışçasına buradan kimyasal medyatörler salgılayabiliyor. Bu neye neden olabiliyor? Öncelikle bu diyelim ki koldan bahsettik. Kolumuzda burada geçen bütün enerji sistemlerinde bir bozukluğa, bir tıkanmaya, önünde bir bariyer oluşmasına ve enerjinin durağanlaşmasına neden olabiliyor. Bununla ilgili aktif bir şikayetimiz olmayabilir veya bir travmadan sonra üzerinden zaman geçtikten sonra bu bölgede, bölgede veya buradan geçen meridyenleri ilgilendiren, yani enerji akış yolaklarını ilgilendiren diğer sistemlerde çözümsüzlüğe giden, nedeni tam anlaşılmayan, fonksiyon bozuklukları, ağrılar gibi çeşitli durumlara neden olabiliyor. Biz bunlara genellikle blokajlar diye adlandırılan şey budur. Bir travmanın fasya sistemi tarafından hafızaya alınması ve iyileşme sonrasında iyileşmiş olduğu halde hafızada her an, her gün travmaya uğramışçasına travmaya ait kimyasal medyatörleri salgılaması ve bu bölgede bir enerji geçiş, geçişinde bir engel oluşturma hali. En fazla biz kırıklar gibi, düşmeler, çarpmalar gibi büyük travmalar sonrasında bu blokajları görebiliyoruz. Ameliyat izleri, bazen yapılan dövmeler, vücuda uygulanan kalıcı çeşitli piercing gibi, Metal uygulamalarda bunları görebiliyoruz. Bunları çeşitli muayene metotlarıyla, kişiye kas testleri uygulayarak veya farklı ene-, e, muayene metotlarıyla burada bir blokajın olup olmadığını tespit etmek durumundayız.